Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde <clears throat> display'den devam edeceğiz. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar burada 4 tane display'imiz var. Bir tanesini kullanıyorduk. Bir tanesiyle butonlar yaptık. Aşağı yukarı sayıcılar yaptık. Bugünkü dersimizde bunlardan iki tanesini kullanacağız. İki tanesiyle yukarı ve aşağı sayıcı yapacağız. Bunların bağlantılarını ben size söyleyeyim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sonra yazılıma geçelim. Arkadaşlar VDD ucu artıya, VSS ucu eksi, OSC1, OSC2 kristalin şu bacaklarına geliyor. Arkadaşlar sonra şuradaki VSS ucumuz eksiye, VDD ucumuz artıya. Şöyle bir bakalım. Nereye bağlamışız? Evet. C, C, B1, B1, D portuna. Evet, D portuna birinci display bağlamışız arkadaşlar. Yani şu display'i bağlantılarını söyleyeyim. Burada GND var arkadaşlar. Yukarıda da var. Bunlardan bir tanesini eksiye veriyorsunuz. Sonra A ucumuz D0 arkadaşlar. Şuradaki D0'a. B ucumuz D1'e. C ucumuz D2. D ucumuz D3. E ucumuz D4. F, E'yi söyledik. F ucumuz D5. G ucumuz da D6'ya. Evet. C7, B7 gördüğünüz gibi D6'ya bağladık. Diğer display'de arkadaşlar bunu da B portuna bağlıyorsunuz. B portunu da söyleyeyim hemen. Diğer display'imiz de şu. GND ucu şurada GND yazan eksiye. A ucu şuradaki B0'a, B ucu B1'e, C ucu B2, D ucu B3, E ucu B4, F ucu B5, G ucu B6. Evet. Butonlarımız da arkadaşlar A0 ve A1'e bağlayacağız. Onları da söyleyelim. Şu iki butonu kullanalım. Şuradaki pik yazan A0'a bağlıyorsunuz arkadaşlar. 5V yazanı da şurada 5V yazanı da artıya bağlıyorsunuz. Bu buton için pik yazanı A1'e bağlıyorsunuz. 5V yazanı da şurada 5V yazanı da artıya bağlıyorsunuz. Son olarak butonların 10K ile eksiye giden ucu şurası. Bunu da B eksi yazan yeri de eksiye bağlıyorsunuz. Bağlantılarımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi yazılım kısmına geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer derste gösterdim. Şimdi bunları tek tek yazmak çok zaman alacak. Videolarımızın boyutları uzayacak. Onun için şöyle ben direkt bunları yazdım. Bu şekilde göstereyim size. Arkadaşlar burada iki tane şöyle diyelim. Burası birler olsun. Burası da onlar olsun. İki tane arkadaşlar çekmece dolabımız var. Bakın birisinin adı birler. Diğerinin adı onlar. Bu dolabım arkadaşlar 10 çekmeceli. 10 çekmecesinde de bilgiler var. Ne bilgileri var? 0 bilgisi, 1 bilgisi, 2 bilgisi, 3 bilgisi, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biz bunları nereden oluşturuyorduk? Biz bunları arkadaşlar 7 segment editörden buradan oluşturuyorduk. Neye dikkat edecektik sadece burada? Kullandığımız display ortak katotlu mu yoksa ortak anotlu mu? Hangisini kullanıyorsanız oradaki kodu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar burada da onlar diye bir dolap oluşturdum. 10 gözü var. Her gözüne birer tane bilgi koydum. Yalnız arkadaşlar bunların gözü rakamlar sıfırdan başlıyor. Yani bu kaçıncı numaraları göz derse burası arkadaşlar 0 nolu göz. Burası 1 nolu göz. 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu en sondaki göz 9 numaralı göz arkadaşlar. Bunları tanımladıktan sonra arkadaşlar gelelim. Port D eşittir 0 B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 0 volt gönderdim. Sonra buradan display yapacağım için tris D eşittir 0 B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı ne yaptım arkadaşlar? D portu çıkış dedik. Sonra port B eşittir 0 B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradan da 0 volt gönderdim. İlk anda herhangi bir enerji olmasın diye. Sonra tris B eşittir 0B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da arkadaşlar ne yaptım? Bütün B portu çıkış. Burada da bütün D portu çıkış. Sonra arkadaşlar butonları tanımlayalım. Tris A F0 eşittir 1.
A0 ucu giriş. Sonra tris A F1 eşittir 1. A1 ucu da giriş yaptık. Accon 1 eşittir 0 çarpı 0 F. Burada da girişler, analog girişler dijital dedik. Dijital yaptık. Sonra CMCON eşittir 0 çarpı 0 7. Burada da karşılaştırıcıları kapa dedik. Sonra arkadaşlar sonsuz döngümüzü açıyorum. Sonra açtım sonsuz döngümü, kapattım. Diyorum ki arkadaşlar if diyorum, yani butona basıldıysa, ilk butonumuza basıldıysa port A F0 eşit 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 1 ise, butona basıldıysa, evet, butona basılıysa ne olsun? Aç parantez, kapat parantez. Evet, butona bir önceki derste arkadaşlar göstermiştik. Zaten oradaki kodları hatırlarsınız. O kodlara göre yani buradaki örneği yapabilirsiniz. Yani hiç bilmeseniz bile oradan şey yapabilirsiniz. Ne diyeceğim arkadaşlar? Butona basıldıysa, evet. Butona basıldıysa ne diyeceğim arkadaşlar? Diyeceğim ki ilk şöyle şuradaki hangi porttaydı bu? D'deydi arkadaşlar, değil mi? Yani ilk 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olacak. Sonra bu buraya aktaracak. İlk D portundan başlıyorum. Diyorum ki port D, port D'ye birleri ata. Birler hangisi? Şu. Birler dizisini ata. Ama niye olarak ata? Hangisini? i'den başla. İ'miz kaçtı? Onu tanımlamamız lazım. Evet, şurada i integer i eşittir 0 dedim. Bir de k'yı tanımlamışım. K'yı da birazdan göstereceğim. Yani ilk değerimiz 0. Nedir o ilk değerimiz? İlk çekmecemiz, yani şurası. Sonra arkadaşlar yukarıda diyorum ki arkadaşlar butona her bastığımda, yani şu butona her bastığımda şuradaki i değerini bir arttır. Niye? Şimdi bakın. Ben sırayla çekmeceleri açıp bilgileri çağıracağım ya. Ben buraya 0 yazarsam sadece 0'ı görürüm. Bak. Başka Birinci çekmece 2, 3, 4, 5 bunları göremem arkadaşlar. Dolayısıyla ben buraya ne yazıyorum? I yazıyorum. Ve yukarıda diyorum ki her butona basışımda i'yi arttır. Bakın i arttırınca i sıfırdı. Bak i ne oldu? 1, 2, 3, 4. Her basışta bakın her basışta i artacak. I arttığı için 0. çekmece, 1. çekmece, 3. 4. 5. diye gidiyor. Yani çekmecelerin teker teker içini buraya port D'nin içine gönderebileceğim arkadaşlar. Ne dedim? İ'yi birer birer arttırır. İ'yi arttırdık arkadaşlar. İ'yi kaça kadar müsaade edeceğiz? 9'a kadar müsaade edeceğiz arkadaşlar. İ 9'dan büyük olursa, çünkü bakın i 0, i1, i2, i3, i4, i5, i6, i7, i8, i9. I 9'dan büyük olursa diyorum ki bakın if eğer diyorum i 9'dan büyük olursa, yani i 10 olduysa orada bir dur demem lazım arkadaşlar. Ne diyorum? Aç parantez kapat parantez i eşittir 0 diyorum arkadaşlar. İ'yi tekrar nereye döndürüyorum? 0'a döndürüyorum. Evet. Sonra arkadaşlar şuraya diyorum ki while, bunu her zaman her butonda yazıyoruz. Port A F 0 eşit eşit 1 noktalı virgül. Şimdi butona basıldıysa burada ne dedik? İ'yi birer birer arttır. Burada ne dedim arkadaşlar? Açıklamasını yapayım. Eğer i 9'dan büyükse sıfırla. Burada ne dedim? İ, evet. Birler çekmece, birler şöyle diyelim. Birler dolabından i'ninci çekmecesinden bilgiyi al ve port D'ye gönder. Port D'nin içine at. Burada ne iş yaptım? Butondan elimizi çekene kadar hiçbir işlem yapma. Bekle diyoruz. Peki arkadaşlar ne oldu? Hemen bir çalıştıralım. Bakalım ne gösterecek. Şuraya bir tane noktalı virgül at dedi. Evet, çalıştırıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar 9 yaptım ya burayı. Şimdi 9 yapınca buranın 0 olması lazım. Buranın ne olması lazım? 1 olması lazım. O zaman ben ne diyorum? Bakın. Şimdi şurada 9 oldu ya. 9 oldu. 9 olunca i'yi 0 yaptım.
Neyi arttırmam lazım arkadaşlar burada? K değişkenini. K'daki değişkenimiz ne arkadaşlar? K'da arkadaşlar onlar. Onlar basamağı için kullanacağız. Burada diyorum ki K değişkenini birer birer artır. Noktalı virgül. Peki K artacak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidecek. Hani bununla beraber 9 olunca ona da bir sınır koymam lazım arkadaşlar. Diyeceğim ki bakın if eğer diyeceğim K büyüktür 9 ise aç parantez kapat parantez ne diyeceğiz burada arkadaşlar? K eşittir 0 yap. Ve arkadaşlar şuraya gelip diyorum ki port B'nin içine çünkü bizim onlar basamağımız nerede? Port B'de. Bakın burada. Port B'nin içine onlar dolabını at. Hangi gözünü? K'nıncı gözünü. Evet. Build yapıyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Durdurdum. Başlattım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 böyle gidecek arkadaşlar. Bu nereye kadar? 99'a kadar arkadaşlar gidecek. Bunu arkadaşlar 99'a kadar götürmeyelim. Yani <laughs> bayağı uzun sürecek. Gelelim arkadaşlar. Şimdi burası arttırma kısmı. Bir de bunun arkadaşlar azaltma kısmını yazmamız lazım. Bakın bunu yazdık. Kopyaladık. Çok basit. Aşağıya geçiyorsunuz. Yapıştır diyoruz. Buna da azaltma diyoruz. Şimdi azaltma butonumuz neydi? F1'di. Butona basıldıysa diyoruz. İ'yi birer birer azalt diyoruz arkadaşlar. İ'yi i eksi eksi diyoruz. İ'yi birer birer azalt. Burada arkadaşlar i 9'dan büyük demeyeceğiz. Çünkü azalttığımız için i 0'dan küçükse diyeceğiz. İ'yi 0 yapma. 9 yap. K'yı birer birer ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Eğer K 0'dan küçükse K'yı 0 değil ne yapacağız? 9 yapacağız. Bunları açıklamalara gerek yok arkadaşlar. Çok zaman kaybetmeyelim.
Evet. Bu kadar arkadaşlar. Sadece bir de şunu değiştireceğiz. Bir yapacağız. Şimdi bir butonumuz azaltacak. Diğer butonumuz arttıracak. Evet. Durduruyorum. Başlatıyorum arkadaşlar. 6 mesela buna bastım arkadaşlar. 5, 4 bakın. Evet. Gördüğünüz gibi azaltıyor. Bu da arttırıyor. 99'da ne olacak? 0'a dönecek arkadaşlar. Evet. Şimdi bağlantıları söyledik. Arkadaşlar kodumuzu yükleyelim. Eğitim setinde bir görelim. Connect dedik. Dersimiz 22. Kodumuzu yükledik. Evet, şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, kodumuzu yükledik. Şimdi şöyle bir hata verdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Direkt böyle başlıyor. Butona bastığımda evet 11'den başlıyor. Diğerine bastığımda aşağı doğru geliyor. Şimdi arkadaşlar kodlarda şöyle bir değişiklik yaptım. Kodlarla alakalı şöyle bir zoom yapayım. Şimdi şurada i ile k'yı yan yana tanımlamıştım. Bu problem çıkardı arkadaşlar. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Yani alt alta tanımlıyorsunuz. Ben virgülle tanımlamıştım. Bunu ikinci defa alt alta tanımlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ilk anda bizim displaylerimizin içindeki bilgilerin gözükmesi için şuraya en başta port D'nin içine birler basamağını atıyorum i olarak. Port B'nin içine de onlar basamağını K olarak atıyorum. Yani şurada zaten atmıştık hatırlarsanız. Fakat butona girmeden ben rakamların gözükmesini istiyorum. Yani butona basınca gözüksün istemiyorum. İlk önce 0 0'ı bir göreyim dedim arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya iki satır kod ekledim. Sonra build yaptım. Evet, şimdi bilgiyi yükleyelim arkadaşlar. Hex kodumuzu yükleyelim. Tekrar bakalım.
Bakın şimdi ilk açılırken arkadaşlar 0 0 ile başlayacak. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 diye gidiyor arkadaşlar. Buna da bastığımda aşağı doğru geliyor. 9 8 7 6 5 4 1 0 99'a düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle biraz zoom yapayım. Evet arkadaşlar, kablolar biraz hareket ettiği için bazen rakamlar hızlı geçiyor. Evet. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.